Son zamanlarda tansiyon çok sıklaştı. Peki toplum neden tansiyon hastası oluyor? Tansiyon hastalığının nedenleri nelerdir? Biz nedeni bilemezsek hastalığı tam olarak tedavi edemeyiz. Hipertansiyonun 8 önemli nedeni başlıyor. Hipertansiyon nedenlerine odaklanabilmek için önce primer sekonder ayrımını bilmemiz lazım. Primer birincil demek, sekonder ikincil demek. Primer hipertansiyonu siz daha çok esansiyel hipertansiyon olarak biliyorsunuz. Yani altta direkt bir neden olmaksızın birçok nedenin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan tansiyon. Biz buna esansiyel hipertansiyon diyoruz. Bir de nedenin direkt belli olduğu durumlar vardır. Kişinin böbrek damarı tıkalıdır, kişide bir tümör vardır, kişide kanser vardır. Bu tür sebepler yüzünden kan basıncı yükselmiştir. İşte biz buna sekonder hipertansiyon diyoruz. Sekonder hipertansiyonda nedeni ortadan kaldırırsanız tansiyon zaten hızlı bir şekilde düşecektir. Ama primer hipertansiyonda, yani esansiyel hipertansiyonda bu olay bu kadar kolay değildir. Primer hipertansiyonu da, yani esansiyel hipertansiyon dediğimiz hastalığın da 8 ana nedenlerinden en önemlisi insülin direnci. İnsülin direnci vücudumuza karbonhidratların daha fazla metabolize edilememesi, damarlarımızda yükselen şekerin dokulara sokan insülin hormonunun yükselmesine rağmen dokuların şekeri içeri almayı reddetmesidir. İnsülin yüksekse suyu, tuzu vücutta tutacaktır. Bu da damarlarınızı şişirip kan basıncı yüksekliğine neden olacaktır. İnsülin direnci ve metabolik sendrom hipertansiyonun sık nedenlerinden bir tanesidir. İkinci sırada hareketsizlik geliyor. Hareketsiz bir bireyin vücudunda kortizol daha yüksektir. Hareketsiz bir yaşam tarzına sahip olanlardaki hipertansiyon riski çok daha yüksektir. Biz hareketsizliği sevmiyoruz. Hareket eden bir birey, egzersiz yapan, ağırlık kaldıran, koşan, yüzen bir kişinin tansiyon riski çok daha düşük olacaktır. Eğer oturarak çalışıyorsanız, hareketiniz düşükse hayatınıza biraz yürüyüş, biraz ağırlık, biraz da kardiyo katsanız çok iyi olacak. Üçüncü sırada sigara geliyor. Sigara akut olarak tansiyonu düşüren ama kronik zeminde damarlara hasar vererek tansiyonu yükselten bir bağımlılıktır. Sigarayı bırakınca bile tansiyonu düzelen onlarca hastam var. Sigara tansiyonun sık bir nedenidir. Dördüncü sırada alkol geliyor. İnsülin direnci nasıl ki tansiyona zemin hazırlıyorsa alkol de aynen bu şekilde hazırlar. Alkol şekerin aldehit formudur. Hem karaciğer hem damarlar için toksiktir. Alkol tüketimi hipertansiyonun sık bir nedenidir. Beşinci sırada stres geliyor. Hocam ben stresliyim, tansiyonumu ölçüyorum, biraz yüksek çıkıyor, sakinleşiyorum, geçiyor. O an için tansiyon hastası olmamış olabilirsiniz. Ama kronik, uzun vadeli ve yüksek derecedeki stresler kan kortizol seviyenizin sürekli yüksek kalması hipertansiyona zemin hazırlar. Stresinizi yönetecek argümanlar geliştirmediyseniz tansiyon riskiniz fazla demektir. 6. sırada belki de benden ilk sırada duymayı beklediğiniz şey geliyor. Tuz. Tuz tüketimi tansiyonun sık bir nedenidir. Evet, ama en önemli nedeni değildir. Çünkü vücudumuzda normalde tuzu atacak mekanizmalar var. Ama biz Türk toplumu olarak gerçekten çok tuzlu besleniyoruz. Günde normalde bir silme çay kaşığına fazla tuz tüketmememiz gerekirken Türk toplumunda bir yemek kaşığı kadar tuz tüketiyoruz. Tuzu çok seviyoruz. Salamuralar, kavurmalar, kebaplar, ekmeğimiz bile çok tuzlu. Bu kadar yüksek miktarda tuzla beslenmek bize zarar veriyor.
Damarlarımızı sertleştiriyor ve tansiyona zemin hazırlıyor. 7. sırada yine benden duymayı beklediğiniz bir şey ama bakın kendine son sıralarda yer bulmuş ve aile öyküsü. Hipertansiyon aile öyküsüne sahipseniz sizin de tansiyonunuzun yükselme ihtimali fazladır. Ama az önce saydığım sebeplerin çoğu bundan daha önemlidir. Hocam benim annemde babamda zaten tansiyon var. O yüzden ben de muhtemelen tansiyon hastası olurum önermesi bizim için doğru değildir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yaşam tarzı değişikliğiyle hipertansiyondan ciddi bir şekilde korunabilirsiniz. Hipertansiyon ön planda bir yaşam tarzı hastalığıdır. Siz değişmedikçe yükselen, siz değiştikçe düşen bir hastalıktır. Bu yüzden tüm suçu genetiğe yüklemiyoruz. Kendimizi değiştiriyoruz. Genetik önemli mi? Evet, gerçekten önemli. Ama en önemlisi değil. Ve son sırada ilaçlar geliyor. Özellikle grip ilaçları, bazı psikiyatrik ilaçlar, bazı kemoterapötikler yani onkoloji ilaçları tansiyonu yükseltebilir. Tansiyonu yükselten ilaçlardan bir tanesi de kortizoldür. Yani ilaçlar tansiyonun sık nedenlerinden bir tanesidir. Eğer kullandığınız ilaç değiştirilemiyorsa o zaman hipertansiyon yönetimi için bir ilaç gerekebilir. Ama öncelikle bizim önerimiz hipertansiyona neden olan ilaçların değiştirilmesi. Değiştirilemiyorsa biz üzerimize düşeni yaparız. Ama kullandığınız ilaçlar varsa ve bize kan basıncı yüksekliğiyle geldiyseniz onların isimlerini öğrenmek isteriz. Neden mi tansiyon hastası oluyoruz? İşte bu 8 sebep yüzünden. Bu 8 sebepten değiştirebildiklerimizi değiştirelim. Hipertansiyon riskimizi ortadan kaldıralım. Sağlıklı ve mutlu bir şekilde yaşayalım. Bir de kalbini düşünenler kanalımıza abone olursa, bir de bildirimleri açarsa çok güzel olur. Hoşça kalın.